Şimdi ta anneannelerimizin, babaannelerimizin yaptığı yüzyıllar öncesine dayanan tel kırma işimiz. Evet. Başörtülerini tel kırma. Bu tel kırmayı hem başörtülerinde hem salon takımlarında hem seccadelerde hepsinde kullanıyoruz. Bunlar unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarına girdiği için en çok ağırlık bu işlere veriyoruz. Bu köyde de talep olarak ayancık işi, tel kırma, makreme, kes yapıştır, bu sene bunlara çalıştık. Gerçekten hanımlara ne desem az, çok becerikliler. Ben de onların emeklerini boşa çıkartmamaya çalışıyorum ve yaptıkları ürünleri pazarlıyorum. Kendi Instagram'da sayfamız var. Orada paylaşıyorum ve sipariş üzerine çalışıyoruz. Ve yani her, nasıl diyeyim, bir salon takımını 3000 liraya satıyoruz. Bunlarda da isteyen torunlarına yapıyor, isteyen de aile bütçesine katkıda bulunuyor.
Ben 2004 yılından beri köyümüzde muhtarlık yapıyorum. 2004 yılından beri Mertoğlu köyünde her yıl halk eğitim tarafından böyle düzenlenen el becerileriyle ilgili her yıl kurs düzenliyoruz. Bu kursumuz işte değişik değişik oluyor. Bu seneki özellikle iğne oyası üzerine yaptılar. Nakış oluyor, dikiş oluyor. Her yılda böyle bu şekilde etkinlikler düzenliyoruz. Bu etkinlikleri işte böyle rahat yapabilmemiz için bu etkinliklerde kullanmak için de böyle güzel bir salon yaptık. Bu sene hem salonumuzun açılışı gibi işte hem bir de böyle buradaki bayanların el becerilerini sergileme amaçlı güzel bir çalışma oldu.